1 2 2 alo A A Eko 1 2. <clears throat> Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi hükümetimizin bu yıl memurlarımıza yaptığı zammı açıklamak üzere burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Memurlarımıza zam yaptık. Yaptık. Memurlarımız olmasa biz ne yaparız? Ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız. Değerli basın mensupları, vaktinizi almadan zammı açıklıyorum. Açıklıyorum. Lan biriniz açıklayın lan şu zammı.
Bize değil size düşer o, siz açıklayın.
Hay zammınız.
Efendim, efendim.
<laughs> Buyurun.
Zam miktarı ne kadar efendim?
Tamam. Zammın miktarı aşağı yukarı, yani şimdi zam demek sadece zam demek değildir. Zammın ayrı bir anlamı vardır ki ben zammın bu anlamını ifade etmek istiyorum evvela size.
Efendim herkes memura yapacağınız zamları çok merak ediyor. Ne zaman açıklayacaksınız acaba?
Evet, açıklansın efendim.
Bu kadar merak etmeyin. İnsanın başına ne gelirse biliyorsunuz merak edin, peki hadi edin, tamam. Şimdi arkadaşlar, zammın miktarı önemli değil. Zammın miktarı değişebilir. Önemli olan zammın işlevidir. Şimdi bakın, benim elimde sizin zamınız var. Mesela şu birinizin zamı. Ben zammınızı masanın üstüne koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. İki zam var burada. İki zam var, o kadar. Şimdi bakın, şimdi bakın. Şu elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın, bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir.
Neden oyalıyorsunuz bizi efendim?
Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim?
Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım. Yılbaşında koruz üstüne.
Evet de efendim, memurlar bu ay maaşlarına ne kadar zam görecekler?
Şimdi arkadaşlar zamınıza <clears throat> bu zam Lan artık idare edemiyorum lan. Biriniz yardım edin, kurtarın beni.
Söyleyin efendim.
Abi nasıl söyleyeyim ulan siz?
Mecburen söyleyeceğiz, bir yolunu bulup söyleyin işte.
Ya size 3 kuruş zam yaptık denilir mi lan? Nasıl diyeceğim ben bunu? Şimdi zam, zamcık.
Lütfen artık açıklayın efendim, memurları oyalamayalım.
Açıklasanız efendim, kaç kuruş bu zam?
Efendim lütfen açıklayın artık memurlara yapacağınız zammı.
Çok mu az? Kaç kuruş?
Efendim gerçekten yaşayabilecekleri bir zam yaptınız mı efendim?
Tamam, açıklıyorum, açıklıyorum. Arkadaş, memurlarımıza tam, hay zamanı, memurlarımıza tam 75 kuruş zam yaptık. Ama zam yaptı, zam 75 kuruş zam yaptı.
Öyle. Ne biçim zam lan? Bu zam mı şimdi? Ne dedi bu? Dediğini anlayan var mı ya?
Böyle şey olur mu canım ya? Böyle şey olur mu arkadaş ya?
Allah Allah. Zam demiştik biz.
Tamam, açıklamışız ama açıkladık, hadi dağılabilirsiniz. Tamam, 75 kuruş tamam. Hadi çok konuşmayın, hadi dağılın tamam.
Efendim, efendim.
Ya böyle bir şey yapacaksanız efendim, niye çağırdınız bizi buraya efendim?
Girmeyin, kalkmayın.
Hadi hadi çıkalım.
Hadi gidelim ya, böyle şey mi olur ya?
Gene çorba oldu, hadi gidelim.